Merhabalar, bugün ekonomide meydana gelen gelişmelerle ilgili bir video hazırladım ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoma geçmeden önce beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Abone olmanız çok önemli. Hani bu şekilde kanalı da büyütebiliriz ve e, günlük paylaştığım videoları da e, sizlere çok rahat bir şekilde ulaştırmış olurum. Şimdi bugün ne oldu? İşte bugün borsa yükseldi yüzde ikilere yakın. Bitcoin'in bir yüzde üçlerde gelen bir yükselişi söz konusu oldu. Altında gümüşte böyle çok ufak noktalarda bir düşüşler gerçekleşti. Euro biraz yükseldi sıfır nokta kırk dolaylarında. Dolar kontrollü şekilde devam ediyor. Çok gıdım gıdım böyle yükselmeye devam ediyor. Yani genel anlamdaki bugün hareketler bu şekildeydi. Yani aslında e, yükselme veya düşme anlamında çok konuşulacak bir durum söz konusu değildi. Şimdi önemli olan şu, bugün her, e, her gün bir veri açıklanacak, gerek yurt içi gerek yurt dışı, ama bu haftanın en önemli konusu Perşembe günkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı. Ve, ve bu faiz kararını şöyle söyleyelim, iki yüz elli baz puanı, yani otuz beş olan faizin otuz yedi buçuğa çıkmasını piyasa satın aldı. Yani bugün otuz yedi buçuk olursa, iki yüz elli baz puan arttırılırsa bir hareket olmaz gibi duruyor. Ama şöyle de bir sıkıntımız var. Şimdi biliyorsunuz yıl sonu enflasyonun yüzde altmış beş dolaylarında açıklanması bekleniyor. Tabii ki bu enflasyon gerçek bizim hissettiğimiz, bizim yaşadığımız enflasyon değil. TÜİK yetkililerinin oturup bir masa başında neye göre hesapladıkları, hesapladığını kimsenin bilmediği. Çünkü şöyle, önceden bir sepet olurdu. O sepetin içinde işte şunlar şunlar var. Artık o sepeti de açıklamayan bir kuruluş haline geldi. Yani deyim yerindeyse ört, ört bas şeklinde, hani örten bir kurum şekline gelmiş bir TÜİK'ten bahsediyoruz. Aslında TÜİK bizim hepimizin cebinden direkt parayı çalıyor. Çünkü şöyle, eğer doğru ve dürüst bir şekilde verileri açıklamış olsalar sizlerin alacağı, alacağı maaş zamları da ona göre belli olacak. Gerek asgari ücretli olsun, gerekse asgari ücretten yüksek alan insanlar olsun. Yani aslında TÜİK'in başında oturanların böyle de bir sorumluluğu olması lazım. Ama nerede öyle bir şey? Geçelim onu. Şimdi dediğimiz gibi iki yüz elli baz puan olursa piyasanın hareketlenmeyeceğini düşünüyor herkes ama ben tam tersi düşünüyorum piyasanın hareketleneceğini. Çünkü otuz yedi buçuk veya yıl sonu tahmini kırk yeterli değil. Şöyle yeterli değil. Tamam. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bu faiz arttırımında duracak. Onu söyleyelim.
kırka geldikten sonra. Ama enflasyon yüksek olduğu sürece enflasyonla efendime söyleyeyim faizin arasındaki fark yüksek olmaya devam ettiği sürece sıkıntı da devam edecek. Enflasyon devam edecek. Yani günün sonunda bu aradaki farkın bir an önce kapatılması lazım. Ya enflasyonun düşürülmesi lazım ki böyle bir şey söz konusu olmayacak. Onu söyleyeyim, çok uzun yıllar boyunca sürecek, enflasyona hazırlıklı olun. Bunun detaylarına gireceğim bir video da hazırlayacağım. Onu da söyleyeyim. Ee, ikincisi bu faiz olayı da yüzde kırklarda bile olsa hani yeterli olmayacak. Çünkü arada yirmi beş puan gibi enflasyon ve faizle faiz ve enflasyonun birbiriyle arasında bu kadar fark olacak ve, ve bu fark ekonomideki dengesizliği, ekonomideki çarpıklığı devam ettirecek ve günün sonunda sıkıntılar gene karşımızda olacak. Şimdi C D S primleri düşüyor. C D S primlerinin düşmesi gerçekten önemli. Mehmet Şimşek'in açıklamalarında da C D S priminin önemini anlayabiliyoruz. Çünkü C D S primi dediğimiz bundan birkaç yıl önce birileri sen kimsin dediği bu işte kuruluşların vermiş olduğu bir puanlama. Yani bu puanlamanın sonucunda yatırım yapılabilir. Yani bunun Sayın Mehmet Şimşek söylüyor. Yatırım yapılabilir pozisyonuna geldiğini Türkiye'nin bu kuruluşlar rapor ederse Türkiye'nin ciddi anlamda yatırım o ihtiyacı olduğu yatırım olayı gerçekleşebilir, yabancı yatırım olayı. Yani sonuç olarak C D S'ler şu an üç yüz yirmi üç puana kadar düştü. Ee, yeni yönetim geldiğinde ekonominin, yani Mayıs ayında bu C D S primi yedi yüzlerdeydi. Yani Türkiye'nin o iyi olduğu dönemlerde de üç yüzün altındaydı bu C D S primi. Yani sonuç olarak C D S primi şu an için umut veriyor ve bu düşmeye devam ederse ya, yabancı yatırımcının gelmesinin zamanı biraz öne çekilebilir ama şunu da unutmayalım. Bakın, ekonomi dediğiniz şey bir kelimeye bakar. Mesela şimdi borsanın yüzde yedi düştüğü dönemi hatırlayın. İşte bu İsrail-Filistin gerginliği ile ilgili e, bir örgütün terör örgütü olmadığı söylendi ve yüzde yedi dolaylarında borsada bir düşüş oldu. Yani bir kelimeniz bile ekonomideki dengeleri bozabilir. Yani şimdi bugün atıyorum C D S primi düşüyor. İşte e, Sayın Merkez Bankası Başkanı, Sayın Mehmet Şimşek, bunlar piyasaya güven veriyor. Ama siz çıkıp siyasi olarak bir kelime konuşur, konuştuğunuz zaman bu insanların bütün emekleri boşa gidebilir. Ondan dolayı da Türkiye'nin böyle bir sıkıntısı var ve, ve maalesef yatırımcı güvenmiyor, hala güvenmiyor. Yani işte sekiz buçuk, yani şimdi Mayıs'ta bu yönetim geldiğinde sekiz buçuktu. Bugün otuz beş olmuş. Yıl sonunu kırkta kapatacağına dair herkesin bir kuvvetli tahmini var.
Yani bu aslında yeni gelen ekonomi yönetiminin ne kadar rasyonel veya gerçekçi olduğunun ispatı olan bir e, politika. Yani sekiz buçuk olan kırk olmuş yani bak günün sonunda. E şimdi buradan e, yola çıkarak hani yatırımcının şu ana kadar gelmiş olması lazımdı ama gelmiyor. Gelmeme sebebi de şu. Maalesef bugüne kadar, bugüne kadar e, güven ortamının inanılmaz zedelenmiş olması, inanılmaz yaralanmış olması artık yatırımcı şu an bekle gör pozisyonunda. Yapılan açıklamalar vesaire bunların hiçbirine şu an hiçbirini kayda almıyor. Sadece icraatta ne yapılıyor? Yani söylenenin icraatta yapılıp yapılmadığına dair daha çok hareket ediyor ve bekle gör politikasını uyguluyorlar günün sonunda. Şimdi borsa ile Bitcoin'den bahsedeceğim. Şimdi borsa işte cuma gününden kalan olumlu havayı devam ettirdi. Bir yükseliş söz konusuydu. Bütün gün olarak bu devam etti. Ve borsadaki hani işte yıl sonuna doğru giderken işte halka arzların yakın dönemde halka arzların açılmasıyla beraber borsada iyi bir hareket görebiliriz. Bir yükseliş görebiliriz. Çünkü sekiz bin puana artık e, dayandı bakıldığı zaman borsa. Borsanın önünde hala bir fırsat olduğunu söylemek mümkün. Şimdi Bitcoin bugün yüzde üçe yakın yükseldi. Peki bu yüzde üçe yakın neden yükseldi? İki nedeni var. Bir E T F beklentileri ki bütün videolarımda da bu E T F'ten mümkün mertebe bahsediyorum. İkincisi de Arjantin'deki yönetimin değişmesi ve gelen yönetimin Bitcoin'e karşı çok olumlu bakması, kriptolara karşı çok olumlu bakması. Bunların sonucunda Bitcoin'deki e, hareketin, yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz. Onun dışında da hani dediğimiz gibi işte borsadaki olaylar, imkanlar devam ediyor. İşte Perşembe günü açıklanacak faiz kararı da borsayı etkileyebilir. Olumlu veya olumsuz, o artık duruma göre belli olacak olan bir şey. Onun dışında da e, borsa ile ilgili, Bitcoin ile ilgili de çok fazla bir şey söylemek şu an için mümkün değil. Biraz beklenti ve biraz pusuya yatma söz konusu borsada günün sonunda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.